Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Ee, şey benim şey bizim internetimiz bitmişti. O yüzden bir iki gündür video çekemiyorum. Hmm, şey ablamın internet, yani kız kardeşimin internetini aldım. Ha, görüyorsunuz şu an, bakın bağlı. Tut, televizyon ne alaka ya? Neyse. O yüzden Roblox'a giremiyorum. Sıkıntı oyunda. Galiba kız kardeşimin Roblox'u yok, o yüzden giremiyorum. Bakın. Yas Roblox yas yasaklanması kaldır, kaldır, kaldırıldı yani. Ben de sadece kız kardeşim de Roblox yok diye oyuna izin vermiyor oynamamı. Başka ne ben? Neyse, ne yapalım? Biz ne yapalım ya? Bilmiyorum. Ne yapsak da? Hangi oyun oynasak? Bir altı dakika falan video olacak, o yüzden bunu oynayalım. Bizim babam interneti ödeyecek ve tekrar Roblox'umuz açılacak. Klasik yok, şunu oynayalım. Oynayalım hadi. Şöyle şöyle. Durun, oyun biraz kasabilir.
Great.
Güzel. Ay, yanlış yere koydum. Neyse. Var zaten.
Good.
Şunlardan şöyle koyayım. Bu böyle, şöyle. Şunu şuraya. Bunu da buraya.
Great.
Bir, iki ve dört tane kaldı arkadaşlar. Bunu şöyle koyayım. Aha.
Good.
Durun. Arkadaşlar ben çok susadım. Su içip hemen geliyorum. Durun, kapat. Arkadaşlar geldim, su içip geldim. Oyunumuza devam ediyoruz. Ben bu oyunda iyi, çok iyiyim. Nereye koyacağımı biliyorum. Nereye dur, dur, dur. Şu buraya, bu buraya. Dur, şu buraya yakışır. Bu buraya. Küçük. Eh, bu buraya. Nereye? Buraya. Çok bir tane kaldı arkadaşlar ya. Ee, bitti. Güzel.
Durun, sesi kısayım azıcık.
Proteinini hiçbir şartta eksik etmeyenler için beyaz ete değer veriyor. Banvitlerle besin değerini koruyan lezzeti sizlerle buluşturuyoruz.
Durun. Arkadaşlar, ay dur arkadaşlar, annem çağırmıştı. E, geldim. Bu son elimiz olsun. Durun, yüksek sesle de. Bu son elimiz. Şunu yok buraya. Bu buraya yakışır. Bu buraya yakışır. Sen şuraya. Arkadaşlar bu son el. O yüzden çabuk olmalıyım. Oy. Çok iyiyim. Hı. Çok kolay. Aha. Tamam. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane kaldı. Bir tane, bir tane. Ve bitti. Ar- arkadaşlar kısa bir video oldu ama sonraki videoda görüşürüz.
Proteinini hiçbir şartta eksik etmeyenler için beyaz ete değer veriyor.
Bay bay.